Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl kendinize ip atlamayı alıştırırsınız, bunu çekeceğim ben size bugün. Biliyorsunuz Atatürk çekmişim, onu biliyorsunuz artık. Benden daha iyi biliyorsunuz diyebilirim. Bakın şimdi ben aslında ip hiç atlayamazdım. Şimdi beş kere üst üste atlayabiliyorum. İlk önce on tane atlayacaksınız. bir, iki, üç. Burası birazcık daha geniş olduğu için içeriden burada yapmaya karar verdim. dört. Ve bu arada bunu kendinize en az günde bir kere yapabilirsiniz. Öyle, öğlen yapabilirsiniz. Öğlen yapınca ben alıştım. İki gündür öğlen bir on kere böyle atlıyorum. Şimdi kaç tane biz? Ha. altı, yedi, sekiz. <laughs> Yere düştü ipim size gelecekken. Bu arada bir daha üst üste atlıyorum. dokuz ve on. Şimdi bir kere bir daha atlıyorum ama on bir olmayacak bu. Atladım. Şimdi iki tane üst üste atlıyorum. Bunu bu arada her gün yapmanız lazım öyle. Kalbim çok kötü atıyor. Daha demin orada video çekmeye çalıştım. Olmadı. Annem oradaydı çünkü. Çekmeye çalıştım. Annem geldiği için olmadı. Atladım. Şimdi üç. Çok yoruldum. İşte bu kadar işte. Bakın böyle oluyor işte. Çalışınca insan her istediği her şeyi yapabiliyor. Şimdi böyle yapamadığım için böyle yapıyorum. Çünkü hem çadıra değer hem de buraya değer olmaz. Bu arada biraz adam geniş olsaydı daha iyi olacaktı ama neyse. Şimdi üç, dört atlıyorum. Ha bu da çok zor olacak. Olmadı. O zaman şimdi tekrardan birden başlıyorsunuz. <laughs> Bu böyle böyle gidemez ama. iki, üç, dördüncüyü atlıyorum. Hmm. Bu arada arkadaşlar bana şimdiden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri ben çok seviyorum. Sizin için yani evin Amerikalısı istesin diye çekmiyorum ben videoları. Sizin için çekiyorum. Yani emek var bu videolarda. <clears throat> dört, bir, iki, üç, dört. Bakın yaptım. Şimdi beş yapacağım. Ama beş en zor arkadaşlar bu. Eminim buna. Tekrardan birden başlamak istemiyorum. Aslında beşi yapamadınız tekrardan beşten devam edebilirsiniz. O da var. Onu da yapabilirsiniz aslında. Ben onu yapacağım. Çünkü bir daha geriden başlamam. Kendimi daha çok yorarım. O zaman daha hiç yapamam yani.
Bir saniye. Çok yoruldum. Tamam. beş, iki, üç, dört, beş. Bakın yapılıyor işte. Ben ama ilk defa altıyı deneyeceğim. Ne yapacağım ben şimdi? Ay beş daha zor. Kalbime bir dokunabilseniz küt küt atıyor yani. Oh. Şu an sesi geliyor biliyor musun bana aslında? Sessizlik olunca. Altı hadi. Vay. Çok yoruldum. Evet. Altı. Bir, iki, üç, dört. Hayır ya. Üçte kaldım ya. Evet o zaman tekrardan altıdan devam ediyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Ah be beşte durdum. Neden durdum ben beşte ya? Hadi. Hadi böyle yapıp sonra öyle oluyor. Bir, iki. İki de yandım. Gerçekten burası bir şanssızlık. İlk defa da altıyı deniyorum arkadaşlar. Beşi daha demin içeride çektiğim videoda yapmıştım. Ama onu çekememiştim. Annem gelmişti. Ya, vallahi de billahi de ses duyuyorum. Evet duyuluyor. Ay, kendimi hazır hissediyorum ama sonra olmuyor. Hadi. Bir, iki, üç, dört. Ah be dörtte durdum bu sefer. İki tane daha atlasaydım olacakmış. Bak vallahi bir tane elimi vurdum. Çok böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Döverim onu. Değil mi? Döverim. Neyse geçer şimdi. Ama kapıya çok da yaklaşmayın. Allah çok acıyor. Bu arada yorum yapamayacaksınız. En azından bana abone olup like atın lütfen. Çünkü yüzümü gösteriyorum. Video olmuyor yani. Şey, heh, yorum olmuyor. Yüzümü gösterince yorum olmuyor. Tamam, vurmayacakmışım. iki, üç, dört. Ya dört, yine mi dört ya? Saçım ağzıma geldi. Evet, kendime güzel gözükmek istiyorum. Şu an bakıyorum elime vuracak mıyım tekrardan diye. Başlıyorum. Tekrardan durdum. Baş. Ay kollarımın altı terledi yemin ederim. Bir de ayı postu gibi şeyler giyindim ya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yes! Sonunda. Ama ben şimdi yediği nasıl yapacağım? Arkadaşlarım sizi seviyorum ama sizi çok seviyorum ama sizin için yapmaya çalışıyorum. Ama lütfen siz de benim yaptığımı yapın şu anlık. Bakın sizin için böyle ben güzel şeyler çekiyorum, içerikler çekiyorum. Siz yani bana da abone olmuyorsunuz. Üzülüyorum ben.
Yeminle kollarım biraz terledi. Burası. Evet, aldım. Boyum o kadar kısa ki yani. Şunu alınca kameradan çıkıyorum. Yere eğilince bakın kameradan çıkıyorum. Yani. Boyum çok kısa. Neyse. Ay yedi mi? Bir, iki, üç, dört. Yine dörtte durdum. Sen dua edelim de olsun değil mi? O kadar kısa bir dua ettim ama neyse. Dua duadır yani. Bir, iki, üç, dört. Ben niye hep dörtte duruyorum ya? Arkadaşlar bugünlük bu kadar, sanırım çok terledim çünkü. Hasta olacağım. Ee, evet. <laughs> Tekrardan acaba. Bence şöyle yapalım arkadaşlar. Ben şimdi birer birer atlayayım. Bakalım kaça kadar atlayacağım da son. Bakalım kaçta duracağım. yirmi yedilerde dururum herhalde. bir, iki, üç, ikişer de atlayabilirim ama üçer atlayamam. Kaç dedim ben? Ya! iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkişer atlayabilirim dedim. Ama üçer atlayamam. Sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ben kendimi şu an çok kötü hissediyorum. On üç, on dört, on beş, on altı. Arkadaşlar yanlış yaparsam videoyu kapatıyorum artık. yedi. Ay yedi dedim. on beş diyecektim ya. Arkadaşlar ben dedim ama. Ağzımdan çıkanı yer aldım ya. O nasıl bir söz ya? Çok güzel ses çıkmıyor ama. Çok güzel ses yaptım. Evet ben dedim videoyu kapatacağım diye. Evet bugün bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok ama çok ama çok seviyorum ben. Benim e, yüz on iki abone yaptınız. En son yüz on iki idi benim gördüm. Benim yüz on iki abone yaptığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Hepsi sizin sayenizde. Gerçekten sizlere ben o kadar çok seviyorum ki göstermem de anlatamam da. Evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.